Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün paça çorbası yapacağım. Kurbandaki benim paçaları dolaba koymuştum. Kurbanda kestiğimiz hayvanın. Tam şimdi zaman havaların soğumasını bekledim. Suyu aldım. Suyun da donunu çözdürdüm. Şunlar ayak kısmı. Hayvanın tam ayakları, bak ikiye ayırdım. Bunlar patilerini çıkarttırdım öyle bir keskin bıçakla. En güzel yer buradan paça oluyor. Bunları sakın atmayın. En lezzetli yeri burası. Şimdi ben bunları o zaman çok muntazam ayıklayamadım tabii ki. İşim çoktu o günlerde. Şimdi şunları şöyle kara yerlerini temizleyeceğim. Ondan sonra düdüklü tencerede 1,5 saat kaynatacağım. Şunlar da diz kısmı hayvanın. Tam bu da böyle iri ilikleri var. Bunları da kaynatacağım. Şimdi benim iki düdüklü kaynatacağım malzeme var. İkisini de kaynatacağım. Birer buçuk saat. Bunun iliğinden, etinden de faydalanacağım. Bunlar zaten paça. Kaynatayım. Ondan sonra etlerini açayım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, paçamı güzel haşladım. 1,5 saat. Biraz soğumasını bekledim. Çünkü elimi süremem diye. Biraz ılık şu anda. Şöyle bir borcam kabını alıyorum. Güzelce orada ayıklayacağım. Zaten gördüğünüz gibi dağılmış. Gayet güzelce ayıklaması kolay. Kemikler çıkmış zaten. Şöyle hepsini de çıkartayım. Bu şimdi bana çorba olarak çok. Gördüğünüz gibi bunu ben 3 defa çorba yaparım. Bir kısmını kavanoza koyacağım. Suyuyla beraber şöyle bir taşım kaynattıktan sonra kavanoza koyacağım. Suyunu da şöyle süzüyorum. Her ihtimale karşı içinde kemik, tortu bir şey kalsın istemiyorum. Şöyle suyunu da süzdüm kullanacağım kadarını. Şimdi şu da kenarda bizi beklesin. Ben şimdi bunu et tahtasının üzerine etlerini ayıracağım. Orada güzelce doğrayacağız. Lokum gibi olmuş. En güzel yerleri bunlar. Hiçbir yerini atmayacağım. Evet, 2-3 defa dediğim gibi ben bundan çorba yaparım. Bayağı var. Bir kısmını tahtaya aldım. Şöyle minik minik güzelce doğrayacağım. Şimdi bazı siyahlıklar görünüyor. Onlar normal. Et, büyük bir parça et koymuştuk ya, onun kenarlarında et parçaları kalmıştı. Onları ben içinden almadım. Onları da kattım. Şu şekilde doğradım. Bir kısmını da burada bıraktım. Şimdi bunu bir taşım kaynatıp konserve kavanozuna koyacağım. Ondan sonra onu da bir başka zaman kullanmak için. Çünkü bu derin dondurucudan çıktı. Bir daha derin dondurucuya koymayacağım. Kavanoza koyacağım. Zaten hemen dağılıyor.
Doğradığım etleri de tencereye alacağım. Şimdi bu ocakta kaynarken hemen şöyle bir taşım kaynarken sosunu yapacağız. Evet, tamam. Çorbamız orada kaynarken hemen terbiyesini yapalım. Sulu benim yoğurdum. Sulu bir bardak yoğurt. Koyu da olur, sulu da olur. Ben tencerenin dibinde sulu yeri kalmıştı. Onu koydum. 2 kaşık yemek kaşığıyla un. Bir tane yumurta. Tuzunu da şimdi burada koyacağım. Tencereye koymayacağım. 1,5 çay kaşığı da tuz. Terbiyesini şöyle iyice bir pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Yumurta gayet tazeymiş. Parçalanmıyor. Terbiyesini üzerine sıcak suyunu kendi çorbadan alacağım. Biraz daha alıştıracağız. Ondan sonra karıştıra karıştıra çorbamızı koyacağız. Ondan sonra hazır. Olan suyumdan bir kısım alıyorum. Kesilme olmasın. Şöyle ılıştırdım. Çünkü yoğurt dolaptan çıktı. Yumurta soğuk. Yoğurt soğuk. Hemen kesilme yapar. Şöyle ılık bir hale gelmesine gayret edin. Hemen koymayın tencereye, sabırlı olun. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim. Karıştıra karıştıra çorbama malzememi koydum. Hemen bir taşım kaynayacak. Zaten bütün malzemeler pişti. İşte un kokusu gitsin yeter ki. Şöyle bir taşım kaynasın. Ocağımın şu gözünü de yaktım. Orada da bir kaşık tereyağı eriteceğim üzerine. O isteğe bağlı tereyağı. İsterseniz koyarsınız, isterseniz koymazsınız ama tereyağı da güzel yakışıyor çorbaya. Hemen şöyle bir taşım kaynasın yeterli. Kıvamı gayet güzel. Koyuluğu güzel. Rengi de güzel. Evet. Koyulaştı. Tamam. Eridi. Azıcık kaşığın ucuyla kırmızı biber yakıyorum üzerine. O da isteğe bağlı. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Hemen şimdi bunun da altını kapatıyorum. Çorbamı servise alıyorum. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. 1000 aboneyi geçtim. Bütün abone olanlardan, bana destek olanlardan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet. Şimdi çorbamı şöyle koydum. Bayağı taneli taneli doldurdum. Bir taraftan kaynıyor. Zaten demiştim iki kişilik çorba diye. Şimdi burada sarımsaklı sirkeli suyum var. İsteğe bağlı o da. Mutlaka sarımsak koyuluyor ama sirkeyi herkes koymayabilir. Şöyle onu da üzerine gezdirdim. Onun üzerine de tereyağını, biberimi şöyle gezdirdim. Herkese afiyet olsun.